Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Şey yapacaktık, oyun oynayacaktık. Hemen oyunuma giriyorum. Bir tane oyunum var. Başka oyunu indirmek istemiyorum arkadaşlar. Bu yeter. Zaten yüklemesi de ne kadar da ya. Çok ya. Ama indirdim. Şimdi zombiler var. Bayrak bölümü var. İşte bütün dünyalar var işte arkadaşlar. Ben anlatmayayım. Savaşabiliyorsunuz düşmanlarınızla. Mesela arkadaşlar benim PUBG kaskım var. PUBG taban da var. İşte ya. İstediğimi söylerim. Arkadaşlar bu çok güzel arkadaşlar. Normal bölümünü oynayalım arkadaşlar. Zaten biliyorum ben bunu. Normal bölümünü oynuyoruz ve dünyamıza giriyoruz. Arkadaşlar bakın. Şu çok güzel. O şu çok güzel arkadaşlar. Ama tabancası böyle. Tabanca yerine giriyoruz. Tamam mı? Normal bunlar. İstediğimizi alabiliriz. Bakın bunu alabiliriz. Şimdi bunu alıyorum. Aldım. Gidiyorum. Bıçağım da var. Şimdi Allah dur yapmayalım. Öldür, öldür, saldır, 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 saldır. Ve en iyi silah ben diyor arkadaşlar. Benim en iyi silah. 50 mi? Hayır, bu nasıl 50 olur? Aha, yukarıda adamlar. Arkadaşlar. Yukarıdaki adamı öldürmeliyim. Allah Allah. Allah. Ödüm patladı arkadaşlar. Arkadaşlar 11 tane canım var. Öl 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 öl. Ay. Ya arkadaşlar ya. Kim öldürdüyse beni. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Arkadaşımı izliyorum şu anda. Ölmüyor ki bu arada. Arkadaşlar ya bu hakkım dedi hiç kimse kazanamadı dedi yani.
Ve silah alıyorum arkadaşlar. En güzel silah şu bu. Tabanca ama 50 şey var mı? 50 şey yok. Neyse arkadaşlar. Tabanca kullanırız. Hemen şöyle şu alalım şu silahı. Ve adamları karşı savaşacağız. Şuraya saklanalım. Arkadaşlar adamları gelip gelip öldüreceğiz. Hadi. Arkadaşlar öleceğim. Buraya gelsinler onlar. Dur tabancayı alayım da elime. Uf ya, nasıl canım götürdüler. Dur arkadan dolanıp şey yapalım. Onları öldürelim. Yani arkadan dolanıp. Dur. Arkadan dolanalım. Bakayım. Oradan mı lan? Hayır arkadaşlar, öldüm ya. Kim öldürdü? Ya arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın sizler. Ya da arkadaşlar bunu ben bir alayım. Enes 6. Bu ne olsun. Ama arkadaşlar işte ama silah almalıyım. Çok güzel bir dürbünlü silah. Hemen şurada. Arkadaşlar buraya gelebilir insanlar, çıkayım buradan, çık. Arkadaşlar telefon doluyor. Bu ne? Ya arkadaşlar gidiyorlar. Hemen şu evin içine saklanayım. Ve şurada yaparım. Şimdi şuradan şuraya giriyoruz. Ve şu silah arkadaşlar, şu silah alıyorum. Ya da şu silah alalım. Bu. Ya bu daha iyi. Aldım. Tabancamı da değiştiriyorum. Tabancam da bu. Tamam. Bomba falan alamıyorum. Şimdi gittim. Bu arkadaşlar bu çok güzel. Vay be, benim de yeni arkadaşım. Ya buraya gelmesinler. He? Arkadaşım. <coughs> Hı hı. Ha, oradaki benim arkadaşlarım.
Arkadaşlar, Miraç uyandı bu arada. Adamlar öldürmüş. Bakalım. Of arkadaşlar ya. Bir dedi. Buradan gene güzeldi. Oo, bu silah çok iyi. Mermisini değiştireyim. Hemen onları git aklarını. Oğlum ya. Şu arkadaşıma gideceğim. Nereye gidiyor? Onu oraya mı? Ben nereye gidiyorum? Ve öldü. Çok kötü. Şuraya video koydum. Hayır, okey. Hayır arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, videolarımı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri görüşürüz.